Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, 16 Şubat günü 27 derece Aslan Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunayla birlikte de hayatımızda süren konuları daha görünür, daha net, daha farkındalıklı olarak göreceğiz ve ortaya çıkacaktır. Hatırlarsanız 1 Şubat'ta bir Kova burcunda yeni ay yaşadık. İşte o yeni ay ile birlikte bugüne kadar gelen, o zaman hayatınıza giren konular, kavramlar, bunlar artık biraz daha büyüyor, görünür hale geliyor ve bizim için daha önemli sonuçlar getiriyor. Amaç bu dolunayda. Ama bu dolunayın daha önemli bir katkısı daha var. Aslan Burcu'nda çünkü. Şimdi Aslan Burcu astrolojide 5. evi yönetiyor. Gökyüzünde Güneş tarafından yönetilen bir burçtur. Güneş nedir? Gökyüzünün en parlak yıldızıdır. Parlayan, her şeyi ışığıyla ısıtan, çok daha göz önüne getiren bir hali vardır. Ve mesela aslan da yine ormanlar kralıdır biliyorsunuz. Simgesel olarak da önemli bir hayvandır kendisi. Gücüyle, zekasıyla, ondan sonra gösterişiyle, işte her türlü çok önemli, güçlü, güçlü insanları zaten simgeler. Önemli insanları simgeler. Ondan sonra şaşalı hayatları, özellikle zenginliği, parayı mesela ve sanatın içindeki yaratıcılık kısmıyla da tabii çok ilgilidir Aslan Burcu. Demek ki hayatımızda bu konular daha fazla gündemde olacaktır. Bunun yanı sıra tabii ki çocuklar yine Aslan Burcu içinde yer alan konular, çocuklarımız, onların geleceği, yeni doğacak çocuklarımız veya onları ilgilendiren diğer konular olabilir. Yine Aslan Burcu'nu ilgilendiren bir konu daha var, para. Evet, burası da spekülatif piyasalarla ilgili olabilir. Bu alan da yine Aslan Burcu ile ilgili olduğu için bu konularda da bazı güç dengelerinin değişebileceği belki durumları görebiliriz. Şimdi 27 derecede oluyor arkadaşlar. 27 derece astrolojide bizim için çok önemlidir. 27 derece hani son derecelere yakındır. Üstelik de haritada 12. evde doğan bir dolunay ve düğümler şu an 27 derecede Akrep ve Boğa aksında düğümlere kare yapan bir dolunay. En aslında yalın haliyle bu şekilde söylesem bile kolay bir dolunay değil. Aslında zor da diyebiliriz. Tabii ki önemli farkındalıklar yaratacaktır. Bazı zorluklar bizim için çok önemli olabilir. Bazı şeyleri fark etmemizi sağlayabilir. 12. ev demek ne demek? Gizlilik demek, arka plan. Tıpkı 1 Şubat'ta yaşadığımız, hatırlarsanız izleyenler bilirler. Kova burcundaki yeni ayda yine 12. evde olmuştu. Gizli konular, arka planda, kısıtlanmalar, engellenmeler, bazı şeylere ulaşamamak veya erişememekle ilgilidir. Ve tabii ki bu aslan olduğu için, yine 12. evde olduğu için Görünenin arka tarafı aslında arka plandaki parlayan yıldızlar diyebiliriz buna. Yani bizim görmediğimiz arka taraftaki güçler, arka taraftaki yıldızlar, bunları her şey olarak düşünebilirsiniz. Hiç ummadığınız, görmediğiniz, bilmediğiniz bir kişi tarafından korunabilir, yardım alabilir, herhangi bir şekilde rehberlik alabilirsiniz. Her türlü düşünebilirsiniz. 12. ev kapalı tüm alanları işaret eder. Hapishaneler, hastaneler, gizli kalmış konular, yeraltı dünyası zaten yine burayla alakalıdır. Ve bu arka plandaki yıldızlarla çok alakalı. Ve tabii ki burada bir yıldız yükseliyor değerli arkadaşlar. Alşahap diye bir yıldız. Bu da yine zenginlik, güç, şöhret mesela, para, bunlarla ilgilidir. Biraz şiddete eğilimli bir yıldız olduğunu not almışım. Tehlikeler verebilir, kayıplar verebilir, isyanlarla da alakalı bir yıldız yükselmekte dolunay haritamızda. Ve onun dışında dolunay anında bakıyoruz Venüs ve Mars 16 derecede kavuşumda. Venüs neydi? Aşk, ilişki, para. Mars eylem ve hareket. Şimdi eril ve dişil enerjinin kavuşması demek bir bakıma aslına bakarsanız hani bazı açılardan, yani ilişkiler bakımından baktığımızda yeni bir başlangıç, daha realist bakmak, daha gerçekçi olmak, daha akıllı, daha mantıklı hareketlerde olmak. Çünkü Oğlak Burcu'nda bu kavuşum gerçekleşiyor. Tabii ki bir de Plüto yakın. Aynı zamanda Plüto'da bir değişim, köklü bir konunun daha derinlemesine araştırılması, daha derin böyle farkındalıklar yaratmasıyla da alakalı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi 5. ev başka hangi konuları içeriyor? Yani Aslan Burcu aslına bakarsanız para piyasaları dedik, işte spekülatif piyasalar dedik. Hani böyle borsalar, yatırımlar, hisse senetleri gibi alanlar yine burayla alakalıdır. Onun yanı sıra oyunlar, mesela futbolla da çok alakalıdır. Bu dolunayla birlikte aslında bazı futbolla ilgili, futbol camiası ile ilgili önemli bazı değişimler, çok fazla haber de duyacağız. Özellikle birincilik ve en popüler takımlardan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Ve tam 14 derece Başak yükseliyor. Bu arada 27 derece Aslan'la birlikte 14 derece Başak da hayatınızda önemli bir yer teşkil edebilir. Astrolojiyle ilgilenen arkadaşlar lütfen orayı da takip edin. Yani bu dolunay orayı da etkiliyor çünkü. Şimdi Başak ne? 6. ev sembolüdür. Sağlık sektörü, sağlıkta çalışanlar, işçiler, emekçiler, hijyenle ilgili konular. Hani biraz daha günlük rutinlerimizle çok alakalıdır. Tam bu esnada bakıyoruz.
Burayı yöneten Merkür nerede? Kova burcuna geçmiş. Kova nedir? Hem sabit bir burçtur, aynı zamanda da bildiğini okuyan, biraz böyle dik kafalı, kendi kararlarını kendi veren bir alanda ve 5. evde. Demek ki bizim için bu alanlar sağlığımızla birlikte çalışma hayatı, çalışanlar, ülkemiz için de aslında bu ülkede çalışan, yaşayan herkesin önemli bir şekilde etki alacağı bir aslına bakarsanız şey dolunay bu. Çünkü zaten hani ekonomi, piyasalar, işte enflasyon gibi bildiğimiz üzere bu gibi durumlar zaten sürüyor. Ama bunlara ek olarak da şimdi bu dolunay başka yöne bizi çekecek yeni konuları getirecektir. Hani daha geniş baktığımızda mesela bazı kayıplar yaşanıyor, işte bazı cinayetler işleniyor, işlendi diyelim ki. Hani bunlara yenilerinin de eklenebileceğini de gayet açık bu harita aslında arkadaşlar gösteriyor diyebilirim. Kayıplar, kaçırılmalar, gizlilikle ilgili tüm konular yine burada gün yüzüne çıkacaktır. Çünkü düğümlere baktığımızda düğümler nedir? Geçmişle alakalıdır. Şimdi bizim kendi kişisel hayatımıza bakarsak eğer, evet 27 derecede sabit burçlarda gezegeni olan arkadaşlar etki alacak. Kim? Aslanlar, boğalar, akrepler daha çok etki alacaklar bu gidişattan. Onun yanı sıra tabii ki 27 derece düğümler karmik bir etkidir, kadersel bir etkidir. Kaderimizi değiştirecek yeni bakış açıları da burada gündeme gelebilir. Ya da çok eskilere dayanan çok köklü bazı konuları tekrar açılabilir. Mesela aileye ait olabilir bunlar. Çünkü ciddi bir haber sirkülasyonu olacak. Yani çok fazla konu konuşulacak. Biraz da böyle geniş kitlelere yayılacak konular olacak bunlar. Çünkü MC'de de bir ikizler var. Ve Merkür burada hava grubu burçta. Hava grubu nedir? En fazla haberin yayıldığı, en çok fazla birden fazla konuyla ilgilenildiği, biraz da kafaları da aslında karıştıran bir zaman dilimini işaret ettiğini söyleyebilirim. Evet, tekrar şuna dönmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi 27 derecede bahsettim size önemli bir yıldız var diye. Şimdi onun etkileriyle birlikte yine burada mesela dikkatimizi çeken Uranüs. Şimdi Uranüs'ün de yine etkili olduğu bir maalesef dolunay. Çünkü Uranüs tam burada yerleşmiş 9. eve. 9. ev neydi? Biraz daha uzak hedefler, farklı kültürler, başka insanlar, oradan gelecek konular, işte eğitim mesela, yüksek eğitim olabilir, hukuki süreçler olabilir, büyük hukuki davalar, hani böyle dünyaya, ülkeleri ilgilendiren kavramlarda yine daha fazla gündemimizde olacaktır. Evet, Plütonik, yani Plüton da Oğlak Burcu'nda olduğu için tabii Özellikle tabii 27 derecede bu arada tam bir yeni aya 150'lik yapan bir Plüton 5. evde 12 ve 5. Burada nedir? Konuşulmuş, üstü kapatılmış, yarım kalmış, bilinmesi gereken ama aslına bakarsanız belki üşendiğimiz, belki gerek duymadığımız tüm konular. Bunlar mesela sevgiliniz, eşiniz, finans para piyasalarıyla ilgileniyorsanız mesela oraya tekrar yönlenmek gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü retrolar bitti. Hayat biraz daha hızlanıyor. Hani olağan akışına dönüyor dedik zaten. Dolayısıyla burada aşk, ilişkiler, bu hikayeler de çok fazla gündemde olacak. Tabii ki sosyal medyada da en fazla gizli aşkların ortaya şöyle döküldüğü, bizi şaşırtacak gündemlerde meydana gelecek. Yani arka tarafta güçlü ne çalışıyorsa onlar bizim gündemimize gelecek. Ve tabii ki altın. Şimdi güneş dedik. Evet, güneş de yine altın simgesidir ve Aslan Burcu da altınla işaret edilir. Demek ki altınla ilgili de bazı böyle hızlı değişimler, gelişmeler olabileceğini söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, böyle bir dolunay geliyor. Çok güçlü, çok parlak, her şeyi ortaya serebilecek güçlü bir niteliği var. Şimdi burçlarınıza geldiğimizde değerli arkadaşlar, baktığımızda Koç burçlarının 5. evinde gerçekleşiyor bu dolunay. Tabii ki 5. ev aşk dedik, ilişkiler, flörtler, çocuklar, para piyasaları ve biraz da böyle bizim için hayatın keyifli yanları aslında diyebiliriz. Koç burcunun 27 derecelerinde bir yükseleni güneşi olan bir koçsanız bu sizin için güzel bir dolunay olabilir. Çünkü ateş grubu bir burçta. Hani ateş grubundaki burçtaki diğer hani yaylar için de aynı şeyi söyleyeceğim. Size destek veren bir dolunay olacaktır. Venüs'ün burada tabii ki Mars'la kavuşumu özellikle ilişkiler bakımından, maddi konudaki gelir ve gider dengenizi dengelemek bakımından orada bazı çabalarınızın karşılığını aslında alabilirsiniz. Bir yatırım yapmışsınızdır, bekliyorsunuzdur. Mesela onunla ilgili bir gelişme olabilir, altın olabilir, diğer yatırım araçları olabilir. Bunun gibi durumlar ama ilişkiler en fazla gündemimizde olacak konu olacak. Boğalara geldiğimizde boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, bu dolunay boğalar için tabii ki önemli çünkü sabit grup bir burçta, dördüncü evinizde. Dördüncü ev özellikle hayatımızda bizim köklerimize bağlayan, ailemizle ilgili işte yuvamız, sığındığımız, arkamıza birileri aldığımız alandır. Hani kendimizi güvende hissetmek istediğimiz alandır. Şimdi burada doğan dolunaylar aslında belki düşüncesel olarak da olabilir, bu belki eyleme geçmemiş de olabilir. Bir değişim işaret ediyor olabilir. Yeni bir ev değişimi, aile yapılarının içerisinde bazı değişiklikler söz konusu olabilir.
Tabii ki Boğa burcunun son dekanında doğmuş bir eğer boğaysanız, çünkü düğümler de hani bu aksta olduğu için sizin için güzel değişiklikler de olabilir. Yani bugüne kadar hayalini kurduğunuz bir konuya adım atmak ya da cesaret göstermek olarak da bunu nitelendirebilirsiniz. Tabii dördüncü ev tam karşısı kariyer demek ki şu anda yapmış olduğunuz, çalışıyorsanız eğer mesleki alandaki iş konu neyse, aile büyükleri bilhassa ailenizi ilgilendiren tüm alan ve kişiler yine hayatınızda önemli rol oynayabilir. Eğer 27 derecelerde tabii ki etki alıyorsanız değerli boğalar. Tabii bu arada Uranüs'ten de destek aldığınızı söylemeliyim ve herhangi bir yenilik yapma aşamasında olan bir boğaysanız lütfen biraz daha geniş bakın ve yeniliklere açık olmanızı da tavsiye ediyorum. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, evet bu dolunay 3. evinizde. Şimdi yeni ay tam 9. evinizde olmuştu. 3 ve 9 aksı zaten Şubat ayı boyunca sizin için çalışacaktı. Neydi? Yakın çevre ilişkilerimiz, seyahatler, eğitimle ilgili konular, kardeşleriniz daha çok belki gündeminizde olacaktır. Veya kardeşlerinizi ilgilendiren varsa tabii, ya da sizin sevdiğiniz, sizin yakınızda olan insanlarla da bağlarınızın güçlendiğini söyleyebilirim. Şimdi eğitim, öğrenim, yazım işleri, sosyal medyadaki paylaşımlarınız veya herhangi bir basımla ilgili konu mesela olabilir. Kendinizi ifade etmek istediğiniz, açıklamak istediğiniz her konuda, her mecrayı kullanabilirsiniz. Bu dolunay çünkü 3. evinizi çok güzel parlatıyor. Aynı zamanda size destek de oluyor. Yeni başlangıçlar yaptıysanız daha hızlı yol alabileceğiniz bir dolunay olacak açıkçası. Dediğim gibi size destek veriyor. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar, dolunay ikinci evinizde, para evinizde. Zaten Şubat ayı boyunca yine tüm yengeçlerin Kova burcundaki yeni ay da çünkü 8. evinizde olmuştu. Maddi konular, parayla olan ilişkileriniz en fazla güçlü olan burçsunuz. Şimdi dolunay ikinci evinizde olduğu için mesela bir banka kredisi aldınız veya başvurdunuz, onun sonucunu alabilirsiniz. Bir emeklilik olabilir, bir zam olabilir, bir ikramiye olabilir veya bir harcama yapacaksınız. Ama burada dikkat edin, büyük harcamalar yapmak, büyük paralar, yani büyük paralar da dönebilir bu arada bu konunun içerisinde. Tabii doğum haritanızın aldığı etkiyle bu çok değişiklik gösterecektir. Ama en fazla maddi gelirler, kazançlarınız, belki de ailenizi ilgilendiren çocuklarınızla, belki bir ortak iş yapıyorsunuz, onunla ilgili bazı gelişmeler, yine finansal konular açıkçası oldukça güçlü şekilde takibinizde, markajınızda olacak sevgili yengeçler. Evet, aslanlara geldiğimizde tabii ki Aslan Burcu Dolunay sizin burcunuzda en önemli de sizi etkileyeceğini düşünüyorum. 27 derece. Yani Aslan Burcu'nun 3. dekanında doğmuşsanız eğer, 27 derecelerde Güneş yükselen gibi özel Venüs Mars da olabilir burada yerleşiminiz varsa. Bu dolunayla birlikte hayatınızda görünür olmayan birçok şeyi ortaya çıkarabilirsiniz. Bunlar içsel olarak kendinizle alakalı olabilir. Yetenekleriniz olabilir. Görsel olarak kendinize ortaya koymak istediğiniz her alanda. İşle ilgili, ilişkilerle ilgili konularda yeni bazı kararlar alabilirsiniz. Açıkçası daha çok aslında karar alacak bir burç grubusunuz. Hayatınıza yeni bir yön vermek için ciddi adımlar da atabilirsiniz. Çünkü 27 derece son derecelerdir ve biraz geri dönüşü olmayan, aslına bakarsanız kadersel etkileri de olan bir dolunay bu. Dolayısıyla hayatınızda alacağınız kararlar, atacağınız adımlar sizin için çok uzun vadeli olabileceğini söyleyebilirim ama kolay da olmayacağını burada altını çizmek istiyorum. Başaklara geldiğimizde, evet, Başak ve yükselen burcu Başak olanlar 12. evinizde dolunay. Zaten dolunay haritasında da sizin burcunuz yükseliyor sevgili Başaklar. Yani Başaklar için biraz daha sır perdelerinin böyle aralandığı bir zaman dilimi olabilir. Gizlilik kavramları. Onun dışında sağlıkla ilgili konular. Yani tabii zaten 12. ev, hani bunu biliyoruz. Sağlıkla ilgili konuları çok fazla öne çıkarır. Psikolojik sağlığımız, ruh sağlığımız, fiziksel, bedensel sağlığımız, biraz daha yalnızlaşmak, kendi kendine kalmak gibi durumları, konuları da içerir aslına bakarsanız. Ama 12. ev demek genel olarak aslına bakarsanız biraz daha dediğim gibi böyle gizliliklerle de ilgili olduğu için bir şeyi araştırmak, okumak, mesela kendini geliştirmek için de olabilir veya hayatınızda böyle çok merak ettiğiniz bazı konuların da pat diye böyle ortaya çıktığı bir süreci de işaret ediyor olabilir. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar 11. evinizde bir dolunay. Şimdi genellikle 11. ev dolunayları tıpkı 5-9 gibi aslında faydalıdır. Sosyal olarak bizi çok aktif eder. Yakın çevremizde olan ilişkilerimizi, bağlarımızı güçlendirir. Eş, dost ziyaretleri, işte biraz daha böyle davetler olabilir. Topluluklar daha fazla gündeminizde olabilir. Yakın çevrenizde ve arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Daha çok aslında arkadaşlar ve kişinin sosyal statüsüyle ekip ve grup çalışmalarıyla çok alakalıdır. Ama dediğim gibi sizin için güzel bir dolunay olacağını düşünebiliriz. Size fırsat, yeni adımlar atmanız için yeni tanışmalar getirebilecek bir dolunay olacağını söyleyebilirim. Akreplere geldiğimizde, evet, akrep ve yükselen burcu akrep olan değerli arkadaşlar, tabii ki sabit grup bir burcu olduğunuz için 10. evinizde bir dolunay. Tüm akrepler olmasa da özellikle 27 derecelerde gezegeni olan, yine akrep burcunun son dekanında doğmuş bir akrepseniz, Tabii ki kariyer, iş hayatı, mesleki konularda adımlar atılabilir, yenilikler yaşanabilir, bazı kararlar alınabilir açıkçası. Zaten böyle bir süreç yaşayan bir akrepseniz, böyle kararsızlıklar yaşıyorsanız, bazı belirsizlikler varsa hayatınızda bazı şeyleri noktalayabilirsiniz. Yani bir işi noktalamak, yeni bir teklif almak mesela, başka bir sektöre geçmek gibi. Yani işle ilgili ve tabii ki karşısı aileyle ilgili olduğu için ev, yaşam yeri, belki anne babanız, yine bu kavramlar, bu kişiler, onların sorumluluklarını almak olur, ev değiştirmek, ev kiralamak, taşınmak gibi konular da yine eğer etki, derece olarak etki alıyorsanız hayatınızda önemli şekilde yer alacak değerli akrepler. Evet, yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar tabii ki ateş grubunda olduğu için sizi destekliyor. Tıpkı koçları olduğu gibi 9. evinizde bir dolunay. Tabii ki bu seyahat verir, gezi verir, daha çok eğitim fırsatları da verebilir bu arada. Hukuki süreçlerde bazı gelişmeyen, tıkanmış konularda ilerleme kaydedebilirsiniz. Bunlar aileyle ilgili olabilir, işle ilgili olabilir değerli yaylar, ama en nihayetinde gelişimle de ilgilidir. Bilgi, öğrenim, işte felsefe mesela kişinin aslında kendini geliştirmesi, kişisel gelişimiyle de çok önemlidir bu ev. Dolayısıyla size fayda sağlayacak bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Oğlaklara geldiğimizde Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar 8. evinizde sevgili Oğlaklar. Tabii ki şimdi 8. ev dolunayları biraz zaman zaman bizi böyle sıkıştırıp zorlayabilir. Hani bazı krizler yaratabilir. Mars ve orada tabii ki Venüs de kavuşuyor. Finansal konular, ilişkilerde bazı krizler verebilir. Zaman zaman sağlıkla ilgili de sorunlar verebilir. Tabii ki doğum haritanızın aldığı derecelerle çok ilgili burası. Finansal yapılar, bankalar, finans sektörü, işte krediler, borçlar gibi böyle vergiler, vergilendirme sistemleri yine bu konular daha çok gündeminizde olacaktır. Ve bu konuları aşmak için aslında yardım ve destekler de alabilirsiniz. Orada köklü bir değişime gidebilirsiniz. Bazı şeyleri kökten değiştirmeniz, yani buradaki konulara bakış açınızı aslında değiştirirseniz daha kolay, daha rahat ilerleyebileceğinizi söyleyebilirim. Hayatınızda orada bir yapı taşlarında bir değişiklik olacak çünkü. Ve bu ilk önce zihinle, bakış açısıyla, düşünceyle olacaktır. Dolayısıyla evet, dediğim gibi kolay olmayabilir ama oğlaklar için bu dolunay. Siz çok güçlüsünüz. Mars da çünkü burcunuzda olduğu için Venüs'le beraber ilişkilerinizi yönetirseniz burayı da çok iyi yönetebileceğinizi söyleyebilirim.
Kovalara geldik. Kova ve yükselen burcu kova olanlar. Tabii ki siz kovalar tam karşıt burcunuzda gerçekleşiyor. Yani Aslan ve Kova tabii karşıtlı burçlar 7. evinizde. Dolayısıyla ilişkileriniz sanki çok gündeminizde olacak. Evlilikler, iş ortaklıkları, hayata bakış açınız, iş projeleri mesela olabilir, iş anlaşmaları, yeni bir iş yeri açmak, yeni bir kazanç kapısı elde etmek, bir arkadaşınızla veya sevdiğiniz birisiyle bir iş ortaklığı yapmak gibi de düşünebilirsiniz. İşte burası çalışacaktır. Ancak tabii ki düğümler burayı kare yaptığı için yani burada eğer bir şeyler ters giderse, olmuyorsa, bitirmeniz, belki de noktalanmanız gerekiyorsa emin olun ki bunun sizin için faydalı olacağını söyleyebilirim. Çünkü düğümlere kare yapan bir dolunayda aslına bakarsanız daha çok sonlanmalar getirebilir. Yani bu ilişkiler bakımından da olabilir. Ama tabii ki yeniden söylüyorum 27 derece. Burada bir gezegen ev girişi önemli bir özel noktanız olabilir. Varsa bu etkiyi alacaksınız değerli kovalar. Evet, her şey hayırlısı olsun diyoruz ve son burcumuz balık. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Şimdi bu 6. evinizde bir dolunay daha çok günlük hayat, sağlık, özel hayatımız, günlük hayatımızın içindeki rutinlerimiz daha çok gündemimizde olacaktır. Kova burcundaki yeni ay 12. evinizde doğmuştu. Biraz orası da gizliliklerle ilgili bir evdi. Biraz da arka plan, belki biraz psikolojik olarak aslında yıpranmışlık da verebiliyor zaman zaman. Bu şimdi biraz daha görünür olabilir. Bir işle ilgili gelişme sağlanabilir. Mesela işle ilgili bir teklif bekliyorsanız bu gelebilir. Bir işe girebilir. Yanınızda çalışan ya da beraber çalıştığınız iş arkadaşlarınızla ilgili bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evcil hayvanlarınız, onların sağlığı ve kendi sağlığınızla ilgili bir takım daha böyle detaylı, dikkatli araştırmalar, belki bazı tedaviler, check-up'lar yaptırmanız gerekebilir. Ondan sonra bazı sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Mesela karar verebilirsiniz. Rejim yapmaya, zayıflamaya, spor yapmaya olabilir gibi. Yani çok geniş bir kavram burası 6. ev. Burada tabii ki Jüpiter burcunuzda olduğu için Jüpiter'in desteğini alan bir burçsunuz. Hani en nihayetinde çok sizi zorlayacak bir dolunay olmayacaktır değerli balıklar. Evet sevgili arkadaşlar, böyle bir dolunay sürecinde olacağız. Daha tabii ki detayları anlatacağım. Yine ara ara başka videolarda zaten hep bahsediyorum böyle. Genel hatlarıyla böyle bir dolunay. Hayatımızda önem taşıyan insanlar bizim için çok daha farklı gözümüze görünebilir. Parlayan yıldızlar, arka planda parlayan yıldızları seyredeceğiz, göreceğiz. Hepimizin inşallah hayatlarında güzel yıldızlar parlasın diyorum. Lütfen abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Yorum yazın lütfen. Ve beğenilerinizi de bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.